Gençler hepiniz hoş geldiniz. Yeni bölüm Visage kaldığı yerden devam ediyor. En son biz rakandık ve başımıza tuhaf olaylar gelmiş. Hatta biz kendimizi polise ihbar ettik. Kendimizi ihbar ettik daha doğrusu. Evimize birisi girdi bana saldırdı vesaire vesaire gibisinden. Fakat polisler, düzeltiyorum doktorlar. Tabii ilk önce polisler, çünkü ilk başta polisleri aradık. Polisler eve geldiğinde bizi buldular vesaire vesaire yaptılar. Fakat görünüşe bakılırsa evde bize saldıran hiç kimseyi bulamadılar. Tek sorun... Abi böyle bir şey olamaz ya. Ben buraya girmiyorum abi, teşekkür ederim. Tek sıkıntı evde bize kimsenin saldırmadığı ve hatta evde bizden başka hiç kimsenin de olmadığı yönünde bazı raporlar.
Call to employees. Code white in room 323. Code white in room 323.
323 numaralı oda beyaz kod. Pekala. Ya yüksek ihtimalle hastanelerde çalışan vatandaşlarımız bilecektir. Yani 302 beyaz kodun ne anlama geldiğini, mavi kodun, kırmızı kodun ne anlama geldiğini yüksek ihtimalle bileceklerdir. Fakat ben hastaneyle alakalı bir işte bir görevde bulunmadığım için bu kodun ne anlama geldiğini açıkçası bilmiyorum. Gerçi bu oyun beni hakikaten inanılmaz geriyor yani. Niye bilmiyorum. Daha yeni Amnesia oynadım mesela ben ve ya bir önceki bölümde bahsettiğim gibi aslına bakarsanız ben hani bu korku oyununda abi sağ solu vallahi kestiremiyorum ve o yüzden bilmediğim şeyler beni dehşet derecede korkutuyor. Dolayısıyla bu oyunda acayip korkuyorum abi. Çünkü çoğunlukla fiziksel tehlike olmuyor bu oyunda. Jump scare de aslına bakarsanız çok fazla olmuyor. Sadece bazen böyle bir küçük kovalama sekansları olabiliyor. Bazen kenardan köşeden birisi size bakacakmış gibi hissedebiliyorsunuz. Bakar mısınız? Kimse kalmamış abi hastanede. O kadar ilginç ki. Aa, belki bak ne olabilir biliyor musunuz? Biz hani olmayan şeyleri gördüğümüz için yüksek ihtimalle hastanede yatarken böyle uyanıyoruz ve işte peşimizdeki artık musibet her neyse bizim, bak bu sesleri duyuyorsunuz değil mi? Oğlum abi iğrenç sesler duyuyorum ya. Böyle bak vıcık vıcık sesler duyuyorum biliyor musun? Sanki bir şey böyle vıcık vıcık olan bir şey daha çok vıcık. Oğlum nereye gideceğim? Hastane çok büyük. Ya bak her yer bir yere gidiyor biliyor musunuz? Geride bir tane oda vardı hiç girmediğimiz şu sağ tarafta 307. Neyse 323 müydü? 323 dedi. Biz şuraya bir ilerleyelim bakalım. Burada zaten girmiştik. Okey geliyorum abi. Geliyorum. Heh, dediğim gibi belki de o kötülük, musibet bize olmayan şeyleri şu an için gösteriyor. Belki hastane şu an için birçok insanın yoğunluğuyla kaynıyor olabilir. Fakat biz bunların hiçbirini görmüyoruz çünkü... Aa ne güzel bakar mısınız? Sedye için böyle bir duvarın içinde boşluk yapmışlar. Oğlum böyle bir şey var mı acaba? Oha yoksa onun için mi düşünülmüş? Bilmiyorum, ben Türkiye'deki hastanelerin hiçbirinde bu tarz bir şey gördüğümü hatırlamıyorum. Bakar mısınız? Sedye için hem koridoru korkmamak için gençler kusura bakmayın, çok farklı şeylerle kendimi oyalamam lazım. Bilginiz olsun. Bu arada hiçbir şeyimiz yok. Biz buraya gelirken çakmak vesaire ben aldığımı hatırlıyorum ben. Fakat maalesef çantam bomboş abi. Ya rica ediyorum korkutmayın ya. Hani çıkacaksanız Adam gibi bir seferde çıkın. Biz de ekmeğimize bakalım yani, öyle değil mi? Bakar mısın? Hastanede insan bırakmamışsınız ya. İblis. He, şeytan. Restroom. Bir uğrayalım. Aa, kapalı tuvalet. Harika. Okey, ilerliyoruz bakalım. Teşekkür ederim bu arada göstermiş olduğunuz destekler için. Vesaire için. Yorum için. Her şey için. Çok çok teşekkür ederim. Bilmiyorum. Sürekli soruyorum belki bu soruyu ama aynı zamanda oynuyor musunuz? Belki korku oyunlarını belki oynamak, hani izleyip de oynamak biraz belki saçma olabilir. Çünkü korku oyunu oynuyorsanız en azından korkmak istiyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ve hani birisi oynadıktan sonra siz de deneyimliyorsanız korku oyunu mesela biraz daha işini sağlama alan insanlardan olabilirsiniz. Yani en azından bu köşeye döndüğümde karşıma neyin çıkacağını veya neyin çıkmayacağını, neyi nasıl yaparsam, hızlı gidersem, yavaş gidersem hangisi bana karlı olur vesaireyi belki önceden bilmek istiyor olabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani çoğunlukla bu oyunu ben yine oynadığınızı düşünmüyorum <laughs> gençler. Yani yüksek ihtimalle sadece izlemek için şu an burada bulunuyor olabilirsiniz. Bak daha güzel yerlere geldik. Harika, böyle olsun ya. Aydınlık. Aa, bir dakika. Aynı yere gelmedik değil mi abi? Aa yok, burası çok daha farklı. Güzel. Birçok kapının kilitli olması gayet iyi. Öteki türlü olsun. Aa, anahtar. 323 olsun. O daha fazla uğraşmayalım. 323. Yes. Not var mı okuyabileceğimiz? Kapan yavrum. Yanmıyorsan kapanabilirsin. Hiç vallahi kimseyle vakit ayıracak vaktim yok ha. Hiç kimseye bir şeyimi ayıracak vaktim yok ha benim. Bu ne abi? Sandalye. Çok güzel. Bunu hangi elle tutuyoruz? Sol elle tutuyormuşuz. Çok çok iyi. Sakın düşme. Çünkü etrafı rahat rahat araştırmak istiyorum ben. Yanmaya, sönmeye devam edecek misin? Devam edeceksin. Pekala. Bay bay. Ne aldık şimdi çantamızda? Bir adet. 323.
Call from security.
Allah.
Code white. Emergency in room 323. Code white. Emergency in room 323.
İşin kötü yanı ben çıktığım odanın numarasına bakmadım biliyor musunuz gençler? Ve yüksek ihtimal bizim geri dönmemiz de gerekebilir. Çünkü geride birçok oda vardı ve ben inanın numaralar... Aa bir dakika, 311 diyor lan burası. Bu kaç abi? Aa, numara yazmıyor bunlarda. Niye? Oda değil mi bunlar? Sıkışmış.
Don't you dare giving us much of a choice here, sir.
Allah belanı! Ne oluyor lan? Aa 323, bir dakika.
Give him the sedative. No! Get off me! Fuck off!
Ne oluyor abi ben? Aa, burada olaylar olmuş abi. Kaçırdık biz bu olayları. Oğlum bize yatıştırıcı şey falan mı verdiniz abi? Sakinleştirici. O ne? Aa bir dakika, oraya geçebiliriz lan. Doğru aletle muhtemelen duvarı kırabilirsin diyor. Abi bu duvar kırılacakmış gibi ya. Şu kapıyı falan sökemiyor muyuz bir şekilde? İlla doğru aletle muhtemelen duvarı kırabilirsin. Güzel. Güzel gençler. En azından artık neyi ne yapmamız gerektiğini çok iyi biliyoruz. Amacımız o duvarı kırmak tamamen. Bunlar bir şey sağlayacak mı bize? Sağlamayacak. Burası ne? Aa bak buraya geçmemiz gerekiyor bize. Allah.
Bak çok tuhaf sesler geldiği zaman ben şey sanıyorum mesela. Oyunun bir tarafından bir şey böyle geçti sanıyorum ve onu göremediğim için kendimi ekstradan daha garip hissediyorum. Çünkü ya böyle bir koridor... Aa! Anlamanın tek bir yolu var ne kadar derin olduğunu. La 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 la. Bunu her yerde görmezsiniz ha. Müthiş bir taktiktir gençler bu. Bunu uygulayın bakın. Ha bak kapalıymış burası. Aa değil. Kapalı. Yeah, işte bu kadar. Hiç böyle korkmamıza gerek yok. Ya sanki bir yerlerden kesin yani emin değilim. Yapmayın abi ya. Rica ediyorum. Vallahi geçip gideceğim. Vallahi iblis. Yapma gözünü seveyim ya. Bu oyun şeytanı çok korkunç gençler. Bilmiyorum. İlk oyunu hatırlayanlar. İlk oyun 13 bölümlük bir serim var gençler. Visage'ın ilk hikayesini anlattığı. Aa ne güzel. Ne yapabiliyoruz abi bununla? Bir dakika. Allah Allah. Sadece elleyebiliyoruz ve tuhaf hareket yapıyor bu. Peki. 13 bölümlük bir serimiz var gençler. Ağlama sesleri geliyor. Orada mesela koridorda birkaç kere kötü karakteri görüyorsunuz ve Allah'ım yani sakınsın. Kabusta görmek istemeyeceğiniz tarzda bir... Abi çok özür dilerim. Tam da sizden bahsediyordum vallahi. Tam da sizden bahsediyordum yemin ederim. Bu oyunda bu arada paranormal olaylar oyunun şeyini gösteriyor size, bilginiz olsun. Yani nereden gitmeniz gerektiğini gösteriyor. O yüzden yüksek ihtimalle o kapıyı değerlendirmemiz gerekiyor. Bilginiz olsun. Şöyle bir göz atabilirsem burada yatan hastalara bir şey elde eder miyim diye düşünüyorum. Yüksek ihtimalle edemem. O yüzden şansımı zorlamayayım abi ben. Ağlama seslerinin geldiği kadınlar tuvaletine girmek üzere ben... Ya abi yapmayın ya. Ağlayan biri var kadın tuvaletinde. Olmaz. <laughs> Olmaz. Olmaz abi. Ciddiyim, çok tırsıyorum. Neyse girelim abi, yapacak bir şey yok. İlerliyoruz bakalım. Ablacığım geliyorum. Işık yok mu abi? Hanımefendi. İnanın benim hiçbir alıp veremediğim yok abi hiç kimseyle. Bak ben şuradan şunu alacağım. Ben odanıza girmeyeceğim bile. Yani benim burada bulunmam gerekmiyor bile. Aa burası daha güzel. Vallahi aldım. Allah belanı. O ses neydi? Bir dakika, birisi terk etti burayı. Azıcık burada duralım gençler. Çok azıcık burada duralım. Birisi levyeyle tuvaleti kırmış arkadaşlar. Bu tamir edilmek alakalı bir şey değil ha. Bak birisi tamir çantasını getirmiş. Hatta birisi levyeyle ona da birkaç bir şey yapmış olabilir. Bilginiz olsun. Selamlar abi. Selamlar. Selamünaleyküm. Eray koş. Kapı kapanacak üstüne çünkü. Haha bay bay. Haha salak. Geliyorum abi. 323. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Işıkların sekmesi gittiği için ya ışıklar artık şu an bakın sekmiyor gördüğünüz üzere. O yüzden biraz daha iyi hissediyorum. Burası niye karanlık bilmiyorum.
Geldim abi, geldim. İblisler siz. Ya şu kapıyı da aslında kapının kontrollerine böyle basit sisteme alsam yüksek ihtimal çok daha tatlı olur diye düşünüyorum. Çünkü çekmeceler öyle. Yani tek tuşla çekmeceyi açıp kapatabiliyorum. Fakat tek tuşla kapıyı böyle o animasyona sokmak bence saçma olabilir. O yüzden sanırım gelişmiş versiyonda tutacağım. Haydi bakalım. Kır yavrum, çok bekledik. Bu evi depolayamazsın abi. Neden? Ha neden? Etkileşime gir. Haydi bakalım. Bu muydu? Yani biz zaten burası koridor. O zaman buradan gideceğiz biz. Etkileşime. Allah, burası da kilitli. Allah Allah. Oğlum burası koridor zaten yani. Burası yabancı bir yer açmayacak ki beni. Ben yanlış mı düşünüyorum arkadaşlar? Aynen bakın, deminden şimdiye soktu abi beni. Niye böyle bir şey yaptık? Oğlum ben buradan girdim zaten. Bak. Allah aşkına. <laughs> Şunu bir izleyin gençler bak. Oradan oraya girince oraya çıkıyorum. Ay! O neydi lan? Lan! Hanginiz nereye ki? Bak arkadaşlar, gördüğünüz zaman 321'e girdik şimdi mesela. Neden? Burada bir yatak var. Burada kesin alacağım. Aa bak, alacağımız bir şey varmış abi burada. Hatta oyun yüksek ihtimalle onu var göz göre göre gösterdi fakat ben bir türlü göremedim. Ama meeting room harika. Hasta odası değil. 3F numaralı meeting room'a gidiyoruz. Ne oluyor lan? Aa, mouse kilitlendi. Bak oyun bana orayı gösterttirdi ha. Samimi söylüyorum bak, ben sağ sol yaptım. Bir türlü istediğim verimi alamadım oyundan mesela. Yüksek ihtimal aynen. Bir tuhaflık var abi. 320. Yani bir canavar cuklaması olabilir. O yüzden buraya böyle bir yuvarlak daire yapmış olabiliriz gençler. O yüzden azıcık bekleyelim orada. Üzerime doğru bir şey gelirse hani kendimi gösteririm. Oradan sonra sağ yaparım. Hey! Korkuyoruz ama öyle şey de değiliz yani. Boşu boşuna korkuyor değiliz arkadaşlar biz. Ya ben şöyle söyleyeyim, bilmiyorum. Bilmeyenler için de tekrar etmiş olurum en azından. Bilenler için tekrar etmiş olurum en azından.
Where do you think you're going, arrogant fuck?
Aa no, aa!
I'll smash your face to the ground until you're one with it!
Ne oluyor lan? Abi dur, ben senim zaten. Oha, ciddi misin abi? Oha, ölüyorsunuz gençler cidden. Oraya, o sahneye geldiğimizde koşmamız lazım demek ki. Şaka yapıyor olmalısın abi. Neyse, en azından tehlikenin ne olduğunu gördük. Neyden kaçmamız gerektiğini biliyoruz. Gayet güzel. Şundan bahsedecektim. Eskiden mesela ben hani okuldan çıktığımda mesela CD alırdım mesela küçükken. Yani evde herkes uyuduğu zaman korku filmini takar izlerdim. Yani böyle bir huyum vardı. Seviyordum yani korkmayı, ne bileyim o tarz filmleri, korku oyunlarını, korku filmlerini en başından beri sevdim. Fakat korkuyor muyum? Korkuyorum. Ama o hissiyat beni bambaşka etkiliyor yani, olumlu yönde öyle söyleyeyim. Sıkışmış. Bye bye.
Arkamda şu an. 3F. Dur oğlum koşma lan. Bilmiyorum nereye gideceğimi. Oğlum çok karanlık. 3F nerede abi? Meeting room 3F. Meeting, meeting, meeting 3F. Geldim. Aa burası. Bir dakika burası değil. 3F burası. Hah buldum. Hey. Ulan bok gibi de odaymış ha. Hey girdim. Kapat abi. Aa, oğlum benim yakışıklı gibi ha. Rakan mı bu? İşin iyi yanı suratı şimdilik normal. Daha sonra ne olacağı elbette ki bilmiyoruz. Bu arada bir beyaz ışık falan filan olduğunu hatırlayacaksanız oyunun başlarında sanki bu adamı görmüştük ha. Bu stilli şekilde kesilmiş sakalı, düzgünce toplanmış saçları bence gayet hani bakımlı görünen bir insan evladına benziyor. En azından korkmak konusunda. Haksızız bence. Bir saniye abi. Ya şu oyunda şu etkileşimi bak bak Allah aşkına bırakamıyorum ha sandalyeyi. Ciddiyim, sandalyeyi bırakamıyorum gençler. Ha. Rica ediyorum yapmaya. Oyunun yapımcıları yüksek ihtimalle bu konuda el birliği vermişler. El birliği yapmışlar. Fikir birliği vermişler veya. Yani daha zor. Allah'ım yarabbim. Aa, olmaz. Olmaz abi, kabul etmiyorum. Orada bir fener var. Güzel. Güzel abi. İlk fenerimizi aldık gençler, bilginiz olsun. Yes be! Daha kötü oldu her şey. Samimi söylüyorum ben fener istemezdim oyundan. İsterdim ki aydınlık yerlerde dolaşalım. Çok çok daha kötü oldu bu olay. Neyse bakalım şeyimiz var mı acaba? Feneri bırakabiliyor muyuz elimizden? Aa, bunu şimdi elinde tutmalısın diyor. Teşekkür ederim. <laughs> Çok çok sağ olun vallahi. Hakikaten oyun etkileşimlerini ne kadar zor yapabiliriz diye. Devam etmeden önce masanın bir dakika üstündeki anahtarı al ve el fenerini alsan iyi olur. Ha, hepsini almamız lazım beraber. Peki bu ne? Okuyamıyorum ki abi. Transit Wing 2. Aa bak, Transit Wing 2, Transit kanadı. Bu şey anlamına geliyor olabilir. Böyle hastaneleri veya koğuşları veya departmanları birbirine bağlayan bir transit yol. Hatta bir tane görmüştük hatırlayacaksınız geride. Aynen, yüksek ihtimalle bu oranın kilidini açıyor. Fakat oyun benden dışarı çıkmamı istiyor ve dışarıda rakan var abi. Nasıl yapacağız? Aa harika, kilitli, çok iyi. O zaman çıkmamız gerekmiyor. Şuraya bakalım. Aa bak exit. Aa belli etmişler exit zaten bakın. 10 tane exit işaretiyle nereden çıkacağımızı artık biliyoruz. Fakat işin kötü yanı o kapımız kilitli. Diğer kapıda da şey var. Aa burada bir kapı var. Burası sıkışmış. Allah Allah. Buradan çıkıyor olabilir miyiz? Tavandan falan mı çıkıyoruz? Islanmamız mı gerekiyor? Orası kapalı. Başka bir anahtar bulabilir miyiz? Hayır. Bence bunu çekeceğiz ya. Öyle düşünüyorum ben. Bunu böyle bir itebilir miyiz?
Ha, itebiliyoruz kendi vücudumuzla zaten. Ha, abi ama bu oyunda böyle dinamik hiç yoktu. Bakar mısınız gençler? Ya bu çok acayip olmuş açıkçası. <laughs> Beğendim mi beğenmedim emin değilim çünkü çoğu zaman ben şeyi göremiyor biliyorum abi. Nereden geçmemiz gerektiğini veya nereye gitmemiz gerektiğini. O yüzden sıkıntı abi birazcık. Şimdi neyimiz vardı bizim? Bir daha bir inceleyebilir miyim şu anahtarı? Transit Wing 2. Yani transit kanadı 2. Pekala. Bir noktada arkamızda spawn olacağını düşünüyorum iblisin. Dolayısıyla sürekli olarak hareket halinde olmakta fayda var. Abi selam. Bak yine yanına çıkıyorum biliyorum. Lütfen yapma. Hafızam beni yanıltmıyorsa şu derin koridoru geçtikten sonra... Aa bak burası oyuna başladığım yer tekrardan. Bir uğrayalım mı ister misiniz? Bu fenerim olduğu için o göremediğim odayı bence daha rahat göreceğim. Aynen bak burası oyuna başladığım yer. Oh be. Biraz daha kendimi iyi hissediyorum şu an. Heh. Aynen bak buraya girememiştik geçen sefer. Buraya bir uğrayalım arkadaşlar. Burada çünkü bir not veya önemli bir item vesaire olabilir. Hiçbir şey yok. Pekala. En azından aklımız kalmamış oldu. Var ya şu an bir yeri kestiriyorum. Hafızam beni yanıltmıyorsa bu taraftan.
I'm gonna smash the fuck out of your face!
Ya dostum vallahi benim... Aa exit yazıyor. Aynen abi kesin buradan gideceğiz. Bak sağ taraf yine hafızam beni yanıltmıyorsa asansör. Eğer sağ taraf asansörse doğru yoldayız. Ama o adam buradaysa nanayı yedik çünkü cuklayabileceğim herhangi bir yer yokmuş gibi düşünüyorum. Koşabilirim. Aynen koşayım mı? Hadi eyvallah. Eğer orta alana geç... Aynen bak. Allah belanı versin. Burası. Transit burası olması lazım. Abi sıkışmış değil. Burası tek düşünüyordum ben. Ne oluyor lan? O ne abi? Abi ben vallahi bir şey yapmadım ya. Ben inan bana hiçbir şey yapmadım ya. Benim seninle alakam yok. İblisin tohumu seni. İnsan bırakmamış. Abi. Aa ne alaka lan? Aa atladı. Dur Rakan. Aa el değişebiliyormuş. Ulan keşke buraya başına yapsaydım. Çünkü sol taraf kendimi çok ters hissettiriyordum. Ha şimdi daha iyi biliyor musunuz? Exit. Herif cidden exit yaptı yalnız ha. Rakan yapma be abi be. Çok gençsin ya. Taşı sıksan suyunu çıkarırsın bak. Yaptığın harekete bak ya. Allah belanı versin seni Rakan. He. Oo. Sesler çok fena ya. Vallahi boynum kırıldı sanki ama. Uf, sesler çok fena. Abi yine döndük eve ya. Hastaneye alışmıştım biliyor musunuz gençler?
Neredeyiz? Akıl sağlığınız hızlı bir şekilde azalıyor. Yok ya. Deme abi, ciddi misin? Allah Allah, niye acaba? Hii, çok ilginç. Benim fenerim vardı. Ben geçen hep fener... Abi bir dakika. Kullan abi şunu. Allah aşkına. 4 tane hap almışız zaten. Niye o kadar hap stokladım bilmiyorum. Bir tane daha haplanalım. Vallahi ilaç komasından gideceğim yemin ederim. Şimdi seni sanırım bırakabilirim. Heh, ateşimiz de sahilde. Oh be, hapımı aldı. Bunları yakabiliyor muyuz? Bence yakabiliyor olmamız lazım. Yakamıyoruz. Pekala. Oğlum iğrenç bir şey ya. Ne olur bunların ileride gözleri çıkmasın abi, rica ediyorum. Bu şekilde sarmaşık olarak kalacaklarsa ben okeyim. Ama böyle bunların şeyi olacaksa. Ya bunların her birinden göz falan. Üst kata çıkamıyoruz. Bakın üst kat kapalı. O halde mutfağa doğru ilerleyelim. Hatta Bodrum'a ne olur ilerlemeyelim abi. Cidden mi? Bodrum'a mı ilerliyoruz? Peki. Haydi bakalım. Geliyorum. Rakan. Rakan seni. Bak yine göz. İki göz bu sefer. Sanırım her defasında gözlerin sayısı artacak ve bir noktadan sonra gözler kalbin aynasıdır arkadaşlar. Bunu da asla ve asla... Aa bak yakabiliyorum artık. Aa söndü. Şöyle yapalım. Bırak. Dıkşın. Artık ışığımız var. Aa o ne lan? Ay ne kadar güzel bir şey. Ne bu? Örgüye benziyor. Dikişle veya nakışla yapılmış. Bilmiyorum, kanaviçe falan mı deniyordu? Bu tarz şeyler vardı geçen, bilirsiniz. Böyle örgü gibi ama sanki biraz daha ince tığlı, ince uçlu tığlarla, tığ bile denmiyor. Daha küçük olan şeylerle yapılabiliyor. Tığın büyüğü vardı bir de, öyle hatırlıyorum ben. Bu ev ne güzel. Aa söndü. Ay yandık. Bak çakmak sönüyor çünkü, biliyorum abi. Allah belanı Rakan! Rakan! Aa! Oğlum ne alaka? Rakan dur reis. Oğlum herif kayboluyor lan. Aa! Rakan çok tırsıttın beni. Yapma yavrum, bak anahtarım var açacağım falan filan sandım biliyor musunuz? Oğlum dedim öldüm herhalde yine ya. Çünkü bak kestiremiyorum oyunda ne yapmam gerektiğini çoğu zaman. Bak bir göz de orada var yüksek ihtimal. Ve oradaki kablo yeni oluştu abi, yerdeki kablo mudur sarmaşık mıdır ne boksa. Şimdi arka tarafa doğru sanırım gidebiliyoruz ve bu kapı yüksek ihtimalle açılmayacak. İçeride bir tekerlekli sandalye var. Şunları bir deneyelim. Al abi şunu eline ya. El değiştir ve yak. Harika. Yavaş yavaş şeye alışıyorum. Oyunun arayüz kullanımı. Çünkü biliyorsunuz gençler her bir oyunun etkileşimi daha doğrusu düzeltiyorum farklı oluyor. Yani her ne kadar Walking Simulator bile deyip geçseniz onda bile işte kullan, kullanma, kontrol et. Ya şöyle düşün abi.
Merdivenden çıkma animasyonu düşünün mesela. Aklınıza gelen bütün oyunları. Abi birçok oyunun farklı. Kimi oyunlarda böyle tutuyorsunuz, o animasyona giriyor. Kimi oyunda sadece W'ye basıp yürüyüp o şeyi yapabiliyorsunuz. Kimi oyunda Space'e basıp animasyona giriyorsunuz falan filan. Yani fazla farklı olduğu için çoğu zaman bunların aklında tutmak farklı olabiliyor. Bak buraya daha önce gelmedim. Hatta şuradan bir isterseniz ilerleyelim. Rakan yine yüksek ihtimalle bizi darlayacak biliyorum. O yüzden en azından indiğimiz tarafı bir keşfetmiş olalım. Aa, burası kapalıydı abi bakın. Kapalı olmasaydı ben kesin buradan giderdim çünkü. Neyse burası şimdilik bir kalsın. Koşamıyoruz bu arada, bilginiz olsun. Şurayı keşfedeceğim. Ama önce bir sağ tarafa bakayım. Çünkü ben buraya orta merdivenlerden indim. Bir de bakın burada merdivenler. Bunlar yanılmıyorsam mutfaktan çıkıyordu abi. Şimdi mutfağa çıkan bir ara koridor vardı ya. Hatta orada eski bölümde aynadan şey yapmıştık biz. Dışarı çıkmanın yolunu falan filan yapmıştık kendimize. Oğlum çok iğrenç ya. Vallahi, aa, burası looplayacak beni. Aynen looplatacak abi. Bak şeye geldik. O mavi yerin oraya. Evet güzel, neyse sıkıntı yok. En azından birisi bizi kovaladığında artık ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Kaçırdığım item olmasın çünkü takılıyor gibiyim abi bak şu an. Niye? Sanki peluş oyuncağa basıyormuş gibi sesler çıkıyor. Şu tüpü kontrol edebiliyor musunuz dolu mu diye? Elimizde çakmakla. He? He? Var mı abi? Havayı uçururum vallahi bu eve. Rakan. Allah canımı alsın yaparım. Umurumda değil yani. Samimi söylüyorum, başınıza neyin geldi umurumda değil. Mahallede hiç kimse yok zaten. Zarar görecek kimse de yok. Ben yaparım. Ciddiyim, yaparım. Gitmediğimiz neresi kaldı abi? Orası tamam. Bizim yüksek ihtimalle bir tablo bulmamız gerekiyor. Üzerinde göze tıklayabileceğimiz şekilde olan. O halde bir yukarı çıkalım tekrardan. Aa, kapalı. <gasps> Buradan geldiğimi yemin edebilirim yalnız. Acaba spesifik bir tabloya mı tıklamamız gerekiyor? Ben bütün tabloları tıkladım mı şu ana kadar? Üzerinde göz olan. Bir tekrar şu kapıya doğru bir gidelim. Aa, aha burası. Allah! Rakan! Rakan! Rakan yapma reis be. Yapma, gazım bitiyor gazım. Çakmak boş, onu tutmaya gerek yok. Sana mı soracağım lan? Yanıyor işte. Rakan dur reis. Bak Rakan yürürken gençler tekerlekli sandalye sesi geliyor. Bilmiyorum fark ettiniz mi o küçük detayı? Ne anlama geliyor bilmiyorum. Arkadaşlar çakmağımı bıraktım. Bu saatten... Ya yemin ederim benle beraber birisi daha yürüyor bu evde. Ah, samimi söylüyorum. Oğlum çok tırsıyorum ya, kaldım ha. Yalnız şaka maka konuşurken ilerleme kaydedemedim gençler ve çakmağımın gazı bitti abi. Burada bir şey bulabilir miyiz lan acaba? Onu yaptık. Kilidi hangi... Aa, göz! Allah aşkına göz yardımcı ol be. Bilmiyorum abi, kaldım. Var mı bir şey? Ha? Var mı benlik bir şey? Sen açılmayacaksın. Sen cidden çalışmıyorsun abi. Yandık ya. Bak bu oyunu, bu olayını sevmiyorum abi. Bu oyun ipucunu çok fazla... Aha ah be. İşte bu. Aa, ciddi misin?
Acaba şey falan mı yapmamız gerekiyor? Rakan'ın cidden bizi yakalaması mı? <gasps> Abi! Ha adam sakat. Ha ulan desenize. Allah! Çok hızlı geliyor. Abi bir saniye be. Reis yapma bu oğlum be. Yapma vallahi benim seninle bir alıp veremediğim yok. Yemin ederim yapma be. İt. Yapma abi ya. Yapma, çok tırsıyorum Rakan, yapma ya. Acaba ipucu veriyor olabilir mi bize bir şekilde? Onun yürüdüğü yerlere tekrardan gitsem. Bak, akıl sağlığı bak gitti gidiyor. Şunu bir daha bir yiyelim. Tek şeyle yürüyormuş ya bu değneklerle yürüyormuş abi herif. Ulan ben de diyorum niye tekerlekli sandalye sesi geliyor adam yürüdükçe. Peki orası tamam. Burayı bence kontrol ettik. Çıkamıyor muyuz tekrardan? Yok bak geri yolumuz kapandı arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani ne yapacaksak kesinlikle ve kesinlikle burada yapmamız gerekiyor. Belki bizi bir kere öldürmesine izin verebiliriz. Çünkü aklıma inanın hiçbir şey gelmiyor. En son yaptığımız şeyde bak buradaki şeye tıkladık, tabloya. O tablo da bir şey vermedi bize. Ki burayı açabiliyorduk eski oyunda. Aa bir dakika, etkileşime gir diyor abi hala. Oha. Anahtar mı sokacağız acaba içine? Bak etkileşime gir yazısı çıkıyor. Ulan tabloyu kaldıracak mıyız? Yo. Sağa çek, sola çek olmuyor. Aşağı çek, sola çek. Allah Allah. Allah Allah gençler yani 10 kere dolaştım. 10 kere Rakan bu arada çok fena öldürüyor. Bilginiz olsun. Yani dedim bir kere öleyim de en azından belki bug'a girdiyse oyun düzelsin falan filan. <laughs> Ama yok abi Rakan. Aa bak bir göz gitti. Aa iki göz vardı hatırlıyorsunuz değil mi bu oyuna başladım? Bak az önce yeniden başladığım için şimdi aklıma geldi direkt. Bak bir göz bastırdım ya oradakinde. Bak bu göz gitti. Burada bir tane daha göz vardı. Bir tane daha göz kaldığına göre benim bir tane daha tablo bulmam lazım ya. Sadece bir tane daha tablo bulmam lazım. Bu kapıyı bu arada açamıyoruz. Bilginiz olsun. Tekrardan isterseniz deneyeyim. Sahip olduğum iki şeyle anahtarla bu kapıyı açamıyoruz. Bizim bir tane tabloya ihtiyacımız var ki onda da bu arkadaşın gözü olsun ve gidelim. Aa bu ne lan? Ha çivi. Ulan dedim o ne? Okey biraz dolaşalım. Bakalım bir sonraki tabloyu nerede bulacağız? Bu arada Rakan her tarafta size takılabiliyor. Bilginiz olsun. O yüzden tek yapmanız gereken şöyle bir 6-7 saniye boyunca hiç durmadan ondan uzak mesafeye doğru koşmak. Sen de değilsin abi. Bence buraya çok dikkatli bakmadım. O yüzden şu ara koridorları tekrardan bir gözden geçirelim. Çünkü belli periyotlarla size saldırıyor Rakan. Buranın ışığı mışığı yok mu abi? Ulan eşek herif. Pimi niye söktün lan şeyi? Tuşu. Ha? Reis. Şeyin tuşu niye söktün abi? Işıkları niye söktün?
O da yok. Ya bir şey kaçırıyor olamam herhalde ya. Bak bayağı yükseğe çıktım ha şu an. Raflarda bir şey bulabilir miyiz diye bakıyorum. Hayır. Okey, ilerliyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Rakan. Sıkıntı yok dostum benim. He, adamım. Oğlum burası çok fenaydı. Hatırlıyorum bak burada şey falan yapıyorduk biz. Aha! Oğlum nasıl görmedin lan onu? Oğlum ciddi misin? Çok fena yalnız. Bu tarz ilerleyeceksek gözlerin sayısı çok fazla artmaz diye düşünüyorum gençler. Çünkü düşünsene 50 tane göz bulup 50 tane bizim tablo aradığımızı. Oyun eğer oraya doğru evrilecekse abi bir noktada ben söyleyeyim abi. Arkamızda sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bay bay. Hadi Allah'a emanet reis. Hadi Allah'a emanet. İşte bu be.
Patient name, Rakan Al-Mutala.
Uh-oh. Uh-oh. Oğlum yine mi? Ya bir noktada onlar beni kovalayacak abi, biliyorum ya. Ben Rakan'a vallahi billahi razıydım. Samimi söylüyorum. En azından tanıdık artık. Ya, pek de şey olmasa da ne bileyim sıcak olmasa da güzel bir karşıladı bizi hastanede kendisi. Aa, bir daha mı yapmamı istiyorsunuz abi bana aynı şeyleri? Lütfen. Oğlum. Dostum yapmayın ya. Oğlum yapmayın rica ediyorum ya. Tuhaflık var mı? Allah'ım o ne? Gençler bir sonraki bölüm kaldığımız yerden Visage'a tam bu noktada devam ediyor olacağız. O zamana kadar kendinize çok çok iyi bakın. Ve hoşça kalın.